Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2026 Mobil'de yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir takipçimizin, dostumuzun hesabındayım. Adını unuttum abi. Vallahi kusura bakmasın, çok özür diliyorum. Şimdi aslında videoyu durdurup adına bakabilirim de bir de üşeniyorum. İşte ayıba ayıp katıyorum abi. Öyle de bir pislik adamım. Marmoush'a tıklıyoruz, özelliklerine bakıyoruz. Ofansif farkındalık, teknik özellikleri fena değil. Bitiricilik 90, duran top falso gayet iyi. Abi bir şey diyeyim mi? Marmoush yani inanılmaz olmuş. Çift vuruş, ayak çalımı ve dönüş de var. Abi oğlum çok iyi kart olmuş lan. Bir oyuncunun boyu pırpır mı yoksa hantal mı olacağını belirliyor bence. Yani Marmoush'un da boyu gerçekten 1.83, yani Dembele kadar pırpır olmayacağını biliyoruz. Çünkü Dembele 1.76 mıydı? 1.78 miydi? Bakalım. Yani arkadaşlar aralarında 5 santim var. Bu yüzden Marmoush'un böyle salaktan bir savrulacağını düşünüyorum. Ama müthiş bir forvet. Abi bitiricilik, hız, her şey var. Kadroyu da görüyorsunuz arkadaşlar. Çok çok güzel, keyifli bir kadrosu var. Yüksek KG'si var arkadaşlar hesabının. Şöyle genel derece diyelim, gördüğünüz gibi. Bayağı güzel hesap işte. İnmiyorum aşağılara, siz anladınız. Bu arada şurada bir eleman var. Aslında onu çıkarıp Gullit almam lazım. Çünkü Neymar'la oynadığım maçlarda genelde diğer oyunculardan pek bahsedemiyoruz. Abi şerefsiz oynaması o kadar keyifli ki hep onun üzerinden oynuyorum. Neyse ilk yarı oynayalım. Baktım bokunu çıkarmıyoruz. Marmoush'u da deneyebiliyoruz. Kesmeyiz. Baktım ben Neymar'ın hani neredeyse Neymar'a vermek üzereyim. Marmoush'u Neymar'ı çıkarırız. Sistem rakibimizi belirledi. İlerleyelim bakalım rakibimiz nereden nerelerden geliyormuş. Rakibimiz 4. klasman Kavtasi geldi. Güzel. Aa, Ali. İsmi Ali'ymiş. Ama bizim Ali mi acaba? Bir dakika. Sağdaki mi bizdik, soldaki mi bizdik? Bakalım takım logosundan anlarız. Biz Fenerbahçe Ali'ymiş. Ali abinin hesabındayız. Abi bu kadar da işte zeki bir adam. Rakip takım 4-3 açıkta oynuyor arkadaşlar. Fena değil yani. Yani. Oo Saliba bunu bize yapma lan. Nesta gir ya. Dur. Bir yok edici oynayasım geldi. Gir Nesta. Bu arada arkadaşlar kadrosunu bana verdiğinde sıfırlamıştı. Ben de baştan kurdum. Ona şöyle bir tavsiye vereyim. Yedeğe bilerek 2 stoper attım. Bir oyun kurucu bir de yok edici. Duruma göre o da koyar kendisi ama Saliba ile başlamasını tavsiye ediyorum. Buradan da ona söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, formalar çok iyi değil mi? Böyle salaktan bir karışıyor ama neyse idare edeceğiz artık. Lampard. Lampard'da da bir özel basım yapmışım. Sadece şut çekebiliyor ama keyifli oldu bence. Bobo. Rafael Leao. Rafael Leao. Vurduk. Çok iyi. Neymar.
Dembele'den Lampard. Lampard sen dur artık. Kendine gel lan. Haddini bil lan köpek. Öyle bomba mı atılır? Dedim ama. Dedim ama. Dedim. Çok iyi bir basım yaptım dedim. İzle. Golü izle. Tık tık. Bu kadar basit ya. Kasmayın bu kadar abi. Bomba böyle bir şey yani.
Siktir lan.
Sobo. Verdi Leao. Ver şu topu. Nedved. Hop hop hop, kafa karıştırdım. Lampard tekrardan. Marmoush'u deneyeceğiz oğlum. Ver şu topu ya. Vallahi seninle oynayasım çok var Lampard'da. Hop Marmoush. Tamam koş oğlum, koşsana topa canım benim. Seedorf, Nedved. Tık. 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 Marmoush. Kaleci kurtardı. Serginho. Aha. Marmoush. Hop hop. Gördün mü ne kadar seri yaptı şut fake'i? İşte ayak çalımı ve dönüş becerisi olunca çok seri yapıyor arkadaşlar. Bu beceri çok önemli ya. Şöyle bir top Yaya Toure. Yaya Toure'den Lampard. Lampard. Yaya Toure'den Lampard demişim. Stopero gerizekalı. Lampard nasıl geçti ama? Lampard. Oğlum var ya, rakip orada Costacurta'nın imlecini kapattı. Topu kaptırdık. Bak Yaya Toure yapma şunu abi ya. Bu kartı var ya. Harbiden beğenmiyorum ya. Neymar. Tık. Marmoush çok iyisin. Oğlum uyuyorsunuz. Vallahi billahi uyuyorsunuz. Oliver Kahn. Gel. Oğlum bana doğru pres yap. Öyle karı gibi oynama. Gel. Bak hala uzak oynuyor ya. Leo. Leo. Dümdüz presteyim. Aşağılık presi. Bas. Abi tamam dön. Çok bastık. Üzerine çekti bizi. Costacurta. Ya Maldini ya. Abi yakamadım imleci be. İntikam almayı deneyecektir. Tık, harikasınız. Delirme aşamasındayım. Pedri. Abi ne güzel şuttu lan o. Yamal. Hop alırım. Hadi be. Serginho. Nesta. İyi vurduk, çok güzel. Dembele. Tık indirdi mi? Neymar'dan Dembele'ye. Dembele var ya. Tozunu yutturur onlara, tozunu. Dembele. Yukarıdaki defansı bana prese getirir diye bekledim. Yukarı bir çift yapıp gol atacaktım. Getirmedi şerefsiz. Sobo. Güzel gördü. Batigol aldık. Yaya Toure. Nedved Neymar. Neymar Marmoush. Omar Marmoush. Oo! Hocam! Kırmızı. Bak. Gerçekten %100 gol pozisyonunu engelledi. Kırmızı olması gerekmiyor mu ya? Real futbolda böyle. Real ne güzel dedim lan. Aha yedi galiba.
Beyler izleyin. Marmoush skill. Gol. Bu gol değilse ben de bir şey bilmiyorum.
There will be 2 minutes added time.
Abi ben gerçekten bu free kick işlerinde yokum ya. Neymar. Marmoush Dembele. Ya nasıl aldı lan onu benden öyle o? Neymar'la ilgilenemedik ya. Ya hadi artık be kardeşim. Çıkacaksan çık, oynayacaksan oyna ya. 10 kişi kalmışsın, maç 3-0, karşındaki pro. Ben olsam çıkarım abi. Ben de çıkmam kolay kolay ama yani. Ver şu topu ya. Nesta. Nedved. Dembele. Dembele Nedved. Marmoush sende gözüm. Marmoush. Oğlum sen ne yaptın lan az önce? Ben fake yaptım dedi. Hayır. İptal etmeyeceğim dedi. Vurdu. Ya kaydığı yere çift yaptık yine ya. Bak şu hataya hep düşüyorum. Yaya Toure. Hop ayak atıyor. Oha, defans tuşlarını öğrenmiş. Neymar hoca. Versen oğlum. Yaya Toure. Lampard. Nedved tık. Vallahi var ya şu şut fake işinde. Bilmiyorum da yani.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Yamal. Oy güzel çalım. Lamin. Oy bağlantısı çok iyi bu arada. Şu an anladım hareketlerinden. Yamal. Ver artık şu topu. Baksana abi ya. Hep benden bir önce hareket edebiliyor ya. Şu durum zoruma gidiyor işte. Şu durum zoruma gidiyor. Marmoush. Neymar. Dembele Neymar. Neymar girdik içeri. Ah be. Lan be, kaldırsana Marmoush'a. Yaya Toure. Yaya Toure Dembele. Dembele Neymar. Neymar. Neymar bıraktı şimdi Yaya Toure. Yaya Toure Neymar. Neymar yapamadık. Ya. Dembele. Neymar. Neymar. Neymar Junior. Bir şeyler denedik yapamadık ama en sonunda Neymar baba affetmez. 6-0 oldu arkadaşlar. Normalde ikinci maçı atardım da. Bilmiyorum duruma göre ya. Bu erken çıksaydı atardım da. Çıkmadı şerefsiz. Neymar şöyle bir sola gol. Neymar. Ah be ya, onu da geçsem var ya Neymar. Oh. Ben bu Neymar'ı var ya çıkarsaydım vallahi oyun oyun oynayamazdım ha. Lampard ah be.
There will be 3 minutes added time.
Maldini şimdi aldık, Neymar.
Neymar ya abi, <laughs> kafayı yiyeceğim ya. Lampard hadi at. Hop. Ah be, kötü gitti. 6-0 kazanmış olduk. Güzel bir maçtı arkadaşlar. A grafiği bu şekilde. Rakip takıma bakalım. Rakibimiz ikinci klasmanmış.
And if you'd like to travel information is currently being displayed on the screen.
Aslında sırası da fena değil ha. Ama bilmiyorum ya. Bence defansı çok kötü yaptı. Direkt üzerime koştu. Beyler Marmoush hakkında şunu söyleyeyim. Bence gayet iyi ve az kadrolara da girebilecek bir oyuncu. Hatta çıkardıysanız, tek falan attıysanız kesinlikle oynatabilirsiniz. Hatta şunu söyleyeyim. Rummenigge, Eton, Dembelen, Shevchenko falan yoksa Marmoush girer. Çok ciddiyim. Hatta Suarez'le Marmoush'u yan yana oynattığım bir evren isterdim. Çünkü Suarez de çok keyifli kart. Yani Marmoush bence gayet oyunun en top forvetler listesinde girebilecek bir forvet. Her şeyi var arkadaşlar. Çifti, ayak çalım ve dönüşü, şutları da gayet iyi, hızı da var. Boyu da tam aslında ideal ama öyle bir müthiş bir pırpırlığı yok ama öyle hantal da değil. Düşündüğüm gibi savrulmadı da. Bence iyi kart, güzel kart, kesinlikle çıkaranlar gönül rahatlığıyla kullanabilir. Sonradan da girebilir bu arada, o da olabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.